Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ahmet Bahadır ekranlarına hoş geldiniz. Yine yeni bir modla beraberiz arkadaşlar. Daha önceden, çok önceden hatta benden T Range videoları isteyen kardeşlerim, arkadaşlarım, arkadaşlarım vardı. <laughs> Pardon. Ee, bir türlü çekememiştik. Güzel bir mod bulmuştum. Çoktandır bu mod duruyor bende ama dediğim gibi videosunu çekemedim. Şöyle gördüğünüz gibi araba gayet güzel. Ee, mod bir araba, Taha İnanlı'ya ait. Ee, birkaç arkadaşın daha emeği varmış. Ben onları da inşallah açıklamaya yazacağım. Arabanın mod linkini de yine açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi araba şöyle bir etraftan göstereyim. Hatta şöyle bir farlarını, bu ledler falan kurulu geliyor arkadaşlar. Üstündeki o süper yazısıdır, şudur budur. Onlar kurulu geliyor. Şöyle arabanın içini göstereyim ben size. Ee, ön göğüs bu şekilde, tesbihimiz orada. Michelin lastik adamımız orada. Yukarıda Türk bayraklarımız var. İçeride perdeler var filan. Yukarıda ses sistemimiz var. Gördüğünüz gibi perdelerimiz filan. Gayet güzel. Çok az bir kullandım. Herhangi bir sıkıntı bir şey görmedim. Harita olarak da zor bir haritadayız arkadaşlar. Peru'dayız. Ee, Yanamayo'dan çıkıyoruz. Uzunca bir yolumuz var. Tabii bunun hepsini e, video yapmayacağız arkadaşlar. Ne kadar? dokuz yüz yetmiş dokuz kilometre. Bunu ben videoda bir günde giderim <laughs> zaten. Burası çok berbat bir yol. Gidebildiğimiz yere kadar birlikte gideriz arkadaşlar. Gidebildiğimiz yere kadar birlikte gideriz. Çok uzun da bir video yapmaya gerek yok. Şurada efsane virajlar vardı. Onları gördüm. Dedim beraber gidelim. Buradan gidelim. Bu haritada hiç mod paylaşımımız olmadı. Şöyle kendimizi düzeltelim bir şeklimizi, şemalimizi düzeltelim. Arabamıza binelim. Şöyle yükümüze bakalım. Sunta götürüyoruz arkadaşlar. yirmi bir ton. Arabamız dört yüz seksen bu arada. dört çarpı iki zaten gördünüz. Ee, şunu şöyle yapalım. Yukarıdan bunu kapatalım. Sağ aynamızı da açalım. Ya Allah bismillah deyip şöyle bir kontağımıza basalım arkadaşlar. Stok ses filan, e, arabanın şeyi. Sadece tek bir şey gördüm. Acaba bendeki diğer modlarla filan da e, çakıştığı için oluyor olabilir. E, arabanın iç yapısını seçerken işte orada standart, özel, işte e, özel siyah çarçurt filan seçenekleri oluyor biliyorsunuz. Orada standart dışındakileri seçtiğinizde sağ ön koltuk kalkıyor arkadaşlar. Hani bilmiyorum neden. Dediğim gibi belki bendeki diğer modlarla falan da çakışıyor olabilir. Standartı seçtik. Zaten hiçbir şey değişmiyor yani araba mod olduğu için. Bence gayet güzel. Şu e, maun kaplamalar falan gayet hoş olmuş. El frenimizi de bırakalım. Haydi bakalım. Şurada şöyle gidelim. Ha pardon, vitesi atmamışız arabayı.
Şu çıkışı falan göstereceğim. Bu haritada daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Efsane bir harita. Ee, kesinlikle kullanmalısınız. Zor harita isteyen güzel kardeşlerim. Şöyle dışarıdan ben size burayı bir göstereyim. Ee, ben buraya girerken böyle rahat rahat elimi kolumu sallaya sallaya geldim. Sonra baktım araba girmeyecek. Şöyle biraz dengesizce bir dönüş oldu. Evet. Bu arada güzel kardeşlerim, buradayken hatırlatayım hemen. Ee, daha videonun başında desteklerinize cidden ihtiyacımız var biliyorsunuz. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Videolarımızı beğenmek zorunda değilsiniz. Beğenmeyebilirsiniz. Beğenmediğiniz zaman beğenmediğiniz butonda hep diyorum gömçürün gitsin. No problema. Hiçbir sıkıntı yok. Arabanın içine binelim. Bu arada ha, kornasına bakmamıştım. Yani havalı kornası bu arkadaşlar. Standart bir korna koyulmuş. Öyle şey yok. İşte yollarımız başlıyor. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar beğenmeyebilirsiniz. Hani beğenmek zorunda değilsiniz videoları kesinlikle. Ee, ama sizden tek bir ricam var. Ee, neden beğenmediğinizi belirtin. Olur mu? Ben deyin ki abi şöyle şöyle yapmışsın, onun için ben bu videoyu beğenmedim. Şöyle yapsan daha güzel olurdu diyebilirsiniz. Ben de eğer bilinçli olarak yaptığım bir şeyse size zaten açıklamasını yaparım. Ee, ya da düzeltebileceğim bir şeyse düzeltirim ve bundan sonra da videolarda o şeylere dikkat ederek yapmaya çalışırım arkadaşlar. Evet, retarderimiz de var. Yol dediğim gibi arkadaşlar çok böyle efsane bir yol. Şöyle şuraları dışarıdan görün istiyorum ama. Hop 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 hop. Amanın ha, uçuyorduk ha, gördünüz mü? Şuralara bakar mısınız? Bura, bu güzergahı Peru haritasında ilk defa gidiyorum bu arada. Onun için böyle saçma sapan hatalar yaparsam filan yolu bilmiyorum arkadaşlar. Cidden sıkıntılı yollar. Ee, haritanın mod linkini de ben aşağı bırakırım. Araba gidiyor. Haydi bakalım. Bak. Yani dorse kendimizi, kendi dorsemizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, on iki saatte on kilometre hızla gidebiliyoruz. Çok iyiyiz ya vallahi. Güneşten mi oluyor bu, sis mi var tam anlamış değilim. Bir gidiyor bir geliyor, herhalde sis koymaya çalışmışlar haritaya ama.
Evet, Peru dağlarında, vadilerinde, bu dar yollarında Türk bayrağını da sallandırıyoruz. Bu arada Taha İnanlı ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Araba çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Daha önce birkaç defa Range kullanmıştım. Ben çok fazla Range kullanmıyorum ama bu kasası, yani Renault'un bu arabası, eski premiumlarını ben bilmiyorum, çok hoşuma gitmiyordu. Ama bu Range güzel yani hakikaten. Zaten altyapısı Volvo yanlış bilmiyorsam arabanın gerçekte de. İsterseniz arabanın içine girelim arkadaşlar, yoksa ben size doğru dönüp bakamıyorum. Bu yollarda çok fazla da trafik olmuyor Allah'tan. Yağmur mu yağıyor? Ha, evet. Oh, çok güzel. Yağmurumuz da başladı. Şu bir iki virajdan sonra kısmen... Ay, çok yavaşladım be. Perdeden de çok önümüzü de görmüyoruz. Şöyle tam sol yapacağım. Kastık arabayı, gördünüz mü? Arabayı astırdık orada. Evet. Oo, çok kötü hem de. Çok dar dönmüşüz. Geniş dönüyoruz zannettik. Şöyle geniş bir açılan arabamızı da görerekten kenardan kenardan dönüyoruz arkadaşlar. Bunlar fantazi haritalar değil arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Bu yani normalde de Peru'nun var olan yolları diye biliyorum. Zaten mesela Google'da filan yok artık ya. Şuraya bakar mısınız? Şeyi açmamıza gerek kalmadı. Ee, normal Google'da bile gerçekte ölüm yolları filan diye yazarsanız kafada Peru'nun yolları çıkar zaten. Adamların çok efsane yolları var. Nasıl yaşıyorlar o da ayrı bir muamma. Şurada pardon, sileceklerimizi de çalıştıralım. Yolu da görmüyorum bu arada. Resmen görmüyorum yani. Hop. Bu sefer de arabayı şey mi taktık, ne yaptık? Dağa mı vurduk? Evet, birazcık kısmen düzeliyor şükür. Azıcık yürüyeceğiz herhalde, kırkın ellinin üstüne çıkabiliriz. Bu arada her zamanki gibi şunları ayarladım mı ben? Evet, ayarlamışım. bir otuz yedideyiz arkadaşlar. Azıcık bana gelen sesi kısacağım. Kulaklıkta çok fazla ses var.
Yani buna var ya bir de güzel bir ses modu koysalarmış. Tadından yenmezmiş bu araba. Harika olurmuş. Burayı yine ben dışarıdan döneceğim abi. Çok alçak oturuyorum. Yolu görmüyorum ondan sonra ya. Uuu, sert frenaj. Tekerler havada gidiyor ya. Bakar mısınız şuna? Abi bir yere düşmedin. Ha şu arka tarafı. Ola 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 arkayı kurtaralım derken arabayı daha çıkardık. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi billahi şöyle arabanın içine girelim. Navigasyonumuza da bakalım. İnşallah kazasız belasız. Ben diyorum ya, ben bu bütün kilometre kaç? Yani dokuz yüz kırk kilometre ee, gerçek ölçekli değil normalde bu harita. Hani Ütopya gibi falan değil, öyle söyleyeyim daha doğrusu, gerçek ölçekli derken. Ee, ama bildiğiniz gerçek ölçekliymiş gibi oluyor yani. Of, çok dar döndük gene ya. Hah, iyi kurtardı. Bir de ağır büyük aldık aslında. Keşke hafif büyük seçseydik. Bu istikamete giden bir yük olsun istedim. Bu harita modunu da arkadaşlar daha önceki benim e, Peru haritasında, hani Peru Ölüm Yolları diye bir serimiz de var. Yok artık. Benzinlik arkadaşlar. <laughs> Benzinlik. Peru'da benzinlik. Çok iyi ya. Ben de haritada, ben bu haritada hiç yol üstünde benzinlik görmemiştim. Diğer oyunlarımda filan. Böyle birkaç tane benzinlik işareti görmüştüm de böyle olduğunu bilmiyordum tabii. Şu sileceğimizi kapatalım, yağmur bitti. Bu arada iyiyiz ha. Şeytan kulağına kurşun demeye kalmadı. Virajlar yine başlıyor. Ha, pardon, böyle dönüyoruz gibi. Baksana oğlum navigasyona ya. Ama arabanın dizaynı filan, dışarıdaki aksesuarlar e, muhtemelen gerçek bir araba baz alınarak yapılmıştır diye düşünüyorum. Köprü çalışması mı var burada?
Abi ne yapıyorsunuz? Buradan mı geçeceğiz biz? Hadi canım. Ee, bu nasıl olacak şimdi dayı? Vallahi buradan geçeceğiz ha arkadaşlar. Alın size ölüm yolu. İnşallah arabayı düşürmeyiz. Aa, oyunda da saat akşama geldi yine. Hop dön baba dön. Çok dönme. Alın size ölüm yolu arkadaşlar. İnşallah dorseyi düşürmeyiz. Arabayı düşürmeyelim. Burayı niye böyle kesmişler arkadaş? Tam fantazi yapmışlar ya. İyi Allah'tan lastikler birbirini kurtarıyor, kolluyor. Şu dayıma takmayalım. Evet. Tamamdır. Arabamızın içine geçelim. Böyle gece yolculuğu da biraz şey olacak ama. Abi siz buraya mahsus mu yaptınız bunu bana ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, orayı yani uğraştım uğraştım atlayamadım. Mecbur sıfır kamerasıyla atladım, öyle diyeyim. Yani geçemedim, sıfır kamerasıyla atladım daha doğrusu. Çok hesapsız kitapsız girdik. Bakalım. Çok yavaşladık be. Ah! Çok özür dilerim arkadaşlar. Fren ayarları falan şeyde kaldı. Project Cars oyunuyla alakalı o şeyde ayarda kaldı. Ondan fren şiddeti falan çok şey yüksek. Direksiyonu normale çevirdim. Fren şiddetini düşürmeyi unuttum.
Polizei! Scania çekici galerisini keşfetmişiz. Güzel. Bakın daha kırk kilometre falan gelebildik ha. Vallahi. Ama araba hakikaten on numara. Yapanın eline koluna sağlık. Taha İnanlı ve ekibi. Emeğiniz dert görmesin kardeşim. Yakında çok güzel bir e, yine bir otobüs videomuz olacak. Kanalımızın ilk otobüs videosunu da çekeceğiz arkadaşlar. Daha önce Alfa Romeo Giulia ile ilk otomobil modumuzu çekmiştik. Yakında da güzel bir otobüsle. Onu da daha önceden bulup indirmiştim. Mod klasöründe durup duruyor öyle. Ama dediğim gibi fırsat bulup şey yapamıyorum, çekemiyorum. Şu dayı birazcık hızlansa var ya, efsane olacak ha. Allah'tan bu trafik diğer yolda yoktu. Bu yol da böyle yılan gibi abi. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola böyle. Oy, olan. Karşıdan gelen de yıldırım gibi geliyor ha. Oo. Aa, bunu bilmiyordum bakın. Çok iyi ya. Şöyle ufak ufak giderken. Abi çok iyi ya. Ben dışarıda <laughs> uyarı ışığımız varsa yakalım diye dokundum. Uyarı ışıkları e, şeyiyle açılıyor arkadaşlar. İç ışıklandırma da mor ışık. Tek seçenek var. Gayet güzel. Dışarıdan bu şekilde bir arabayı göstermek istiyorum size. Müsait bir yerde böyle bir şey yapalım. Şu tankerci dayıyı bir düzlesek. Bir düz görsek de. Araba dört yüz seksen işte, yük de ağır. Gelen giden olur mu ki acaba? Aynen oldu. Ama burada şey çok güzel ha. Niye duruyorsun yani orada? Niye durursun ki? Rampa çıkıyoruz bir de ya.
Şu ileride bir düzlük var arkadaşlar. Oraya gelelim. Hem orada videomuzu bitirelim. Çok uzatmayalım videomuzu da. Oo. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Göze geldik. Vallahi göze geldik. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Arabanın sanki arkasında da şey varmış gibi olmuş ama o iş işte biraz bozmuş ama. Aman tanrım ya. Bas abi F yediye. Enter. Düşmeyelim aşağı. <laughs> Allah'tan üç yüz yirmi üç euroymuş ya. elli bir dakika içinde. Şuna evet diyelim arkadaşlar da arabayı buradan çeksinler. Oraya gelelim. Servisin önünde gece olacak muhtemelen. Evet. Arabanın bir içine bir girelim. İçinden böyle, dışından nasıl bu görüntü? Iveco çekici galerisiymiş. Burada böyle arkadaşlar. Evet güzel kardeşlerim, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğenmediyseniz de niye beğenmediğinizi belirtin. Ve beğenmedim butonuna basın arkadaşlar. Ama o güzel yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Sizin yorumlarınız, sizin görüşleriniz benim için çok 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 kıymetli. Emin olun. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bunu ayrıca tekrar belirtiyorum. Ee, güzel büyüyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi hepiniz cansınız. İyi ki varsınız. İyi bizimle berabersiniz. Güzel bir aileyiz inşallah. Yavaş yavaş büyüyoruz. Çok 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 daha büyük bir aile oluruz hep beraber inşallah. Her zamanki gibi kapatıyorum güzel kardeşlerim. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.